Arkadaşlar merhaba. TERMİK SİGORTA nedir arkadaşlar? Ve de sağlamlık testi nasıl yapılır onu bahsedeceğim. Daha önceki videomda bir tane Sinbo ısıtıcılı bir mangal vardı. Ayaklı bir mangal vardı arkadaşlar. Onun <clears throat> şu arkadaşlar bakın şu termik sigorta. Termik sigortanın özelliği şu arkadaşlar. Belli bir sıcaklığa varınca üzerinde yazar. Kaç derece sıcaklıkta sonra kendini kessin yazıyor arkadaşlar. Tamamen devreyi korumak amaçlı. Yüksek sıcaklıklarda işte örnek veriyorum devreye zarar vermesin diye bu kendini feda ediyor arkadaşlar. Şimdi sağlamlık kontrolü deyince arkadaşlar o da şu şekilde oluyor. Şimdi termik sigorta dediğiniz zaman hani böyle isim değişik olunca böyle değişik bir şey olduğunu düşünmeyin. Sigortadan bir tek farkı dediğim gibi arkadaşlar sıcaklıkla alakalı bir fark. Şimdi ölçü aletimizde buzzer kısmını alıyoruz. Bakın. Ötme kısmını aldıktan sonra bakın bir ucunu şu şekilde değdiriyoruz. Bir ucunu buraya değdiriyoruz. Bakın hiçbir şekilde ötmüyor. Ben sağlamını arkadaşlar devreye bağlamıştım. Yani şöyle ölçelim. Şöyle bantlamıştım ama tekrardan bakalım şöyle arkadaşlar. Şurası açık zaten. Bakın sağlamını arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın direkt ötme pozisyonuna geçiyor. Yani <clears throat> buradaki arkadaşlar ısıtıcının sıcaklığı çok yükseğe çıktığı için buradaki Sinbo ısıtıcılı işte kızartma cihazı mı nedir bu bakayım şey elektrikli ne diyorlar ona, şey diyorlar mangal, elektrikli mangal arkadaşlar. Sinbo elektrikli mangalın arkadaşlar problemi bu. Şimdi bir de arkadaşlar size bir uyarı. Tamam bakın bunlar test amaçlı. Testini yaptınız. İlk defa elinize aldınız. Size önemli bir uyarı veriyorum arkadaşlar. Bu arkadaşlar lehim makinesiyle yapılmaz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın bu testten önemli olan şu. Lehim makinesiyle arkadaşlar bunu devreye lehimleyemezsiniz. Çünkü neden? Arkadaşım zaten bu sıcağa duyarlı olduğu için ne olacak? Sen ısı lehimlediğin anda bu tekrardan bozulmuş olacak. Yani termik sigortan boşu boşuna çöpe gitmiş olacak.
Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bunu da bilin diye size uyardım. <clears throat> Zaten sağlamlık testini arayan insanlar muhtemelen bunu ilk defa yapacakları için yani bunu da göz önünde bulundurmayı unutmayalım arkadaşlar. Böyle bir durum var. Onu söyleyeyim size. Şimdi ben şunu şöyle yapacağım. <clears throat> Şuradan şöyle, evet, şunu şimdi gelelim arkadaşlar. Ben devre montajını yapacağım. Yani aslında devre montajına şöyle yapalım. Şimdi şu şurada olacak. Evet. Evet, şu şekilde. Yani şu an arkadaşlar bir önceki videonun aslında devamı. O zaman elimizde parça yoktu. Bunun uygun değerinde parçamız olmadığı için yapamamıştık. O yüzden ki şimdi işimizi bitirelim açıkçası. Ben şimdi sadece şurada bir tane <clears throat> buraya bağlanacak olan bir tane şeyimiz var. Kablomuz var. Onu ben sökmüştüm yerinden. Evet. <clears throat> Aslında arkadaşlar burada kıskaç vardı. Maalesef kıskaçın içi lehimde olduğu için bu kıskacın içine bunu sıkıştırmamız gerekiyordu ama yapamadığımız için bunu bu şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Bakın böyle. Evet. Bu şekilde de işimiz yok. Şimdi ben burayı ısıtıp buna lehim yapsaydım arkadaşlar bu arızalanacaktı. O yüzden lehim yapmadım arkadaşlar. Yani bunu da önemli olan nokta bu. Yoksa sabaha kadar termik sigorta değiştirmek zorunda kalabilirdiniz. Termik sigorta kontrolünü anlatıyor herkes ama bu önemli noktayı birçok kişi bahsetmemiş. Çok en önemlisi de bu arkadaşlar. Termik sigortayı alırsınız. Havayla takarsınız. Sabaha kadar takarsınız arkadaşlar. Sonra bir bakmışsınız ya bu cihaz bozuk deyip çöpe atarsınız. Yani demek istediğim bu arkadaşlar. Yani termik sigorta arkadaşlar lehim havayla yapılmaz.
Yani YouTube'daki videolarda çoğu arkadaşlar bunu bahsetmemiş. Herkes şeyi bahsetmiş. Ne derler? Herkes şöyle şöyle test edilir diye söylemiş ama önemli noktayı çoğu kişi arkadaşlar maalesef atlamış. Zaten en önemli can alıcı noktası bu. Aslında ben bunun videosunu da bu yüzden aslında çekiyorum. Normalde aslında yani bir bildiğiniz sigortadır. Çok da şey değil aslında. Ama buradaki önemli nokta arkadaşlar neymiş? Evet, şöyle taktık. Şunu taktık. Evet. Buradaki önemli noktamız arkadaşlar termik sigortanın dediğim gibi lehimle yapamazsınız arkadaşlar. Yaptığınız an geçmiş olsun. Termik sigorta uçuyor. Evet, termik sigortanız patlıyor arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hatta şöyle bir ufak bir test yapalım. Termik sigortamız çalışıyor mu? Bakın şöyle deneyelim. Gene havyamız, galvometremiz ölçme kademesinde. Evet, görüyorsunuz sağlam arkadaşlar. Faz ve nötr hattımız düzgün bir şekilde geçmekte. Bir kısa devre var mı yok mu ona da bakalım. Evet, herhangi bir kısa devremiz yok. Tamam. Şöyle deneyelim. Yok. Tamam arkadaşlar. İşlemlerimiz tamam arkadaşlar. Şimdi gelelim kapağımızı kapatıp cihazımızı kapatabiliriz. Pardon. Kapağımız nerede? Evet arkadaşlar. Önemli olan test değil, gerekli bilgiymiş. Önemli olan arkadaşlar havya ile takmamakmış. Test etmesi budur ama herkes test test diye hani bozuk olup olmadığı nasıl olduğunu söylemiş ama bundan bahsetmemiş. Onu da söyleyeyim. Aslında bahsedilecek şeyden bahsetmemişler çoğu kişi. Tamam. Testi doğru. Ama Evet. Biraz sıkı.
Selamünaleyküm.
Evet, testimizi yapıyoruz arkadaşlar, bakın şimdi. Bir saniye. Oradaki fiş çalışmıyordu. Şöyle takacağız. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, çalışıyor. Herhangi bir problemimiz yok. Şuradan ısıtıcı bağlayacağız. Şöyle kapatıp açabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, herkese geçmiş olsun. Anlattığım gibi termik sigortanın ne derler? Termik sigortanın kontrolü bu şekilde olur. Kesinlikle arkadaşlar havya ile termik sigorta bağlamayın. Bakın en çok yapılan hatalardan bir tanesi. Normal sigortaları yapabilirsiniz ama termik sigortada bu olmaz arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Teşekkürler.